Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte okul alışverişi yapacağız. Saat şu an on bir buçuk. Ablam, ben ve babam Hakikat Kırtasiye'ye gidiyoruz.
I'm always trying to see through your flaws, 'cause I know that you got so much more to give. You made a real mess, but I miss you though, 'cause I can go to sleep when I'm alone again. Say you wanna fix our problems. How long should I be waiting? Feels like
Burada bir sürü kitapçı var.
Evet. Burası Sirkeci'de değil mi?
Evet. Bak orada da zaten Sirkeci İstasyonu Cağaloğlu girişi var. Hakikat işte orada.
I've had too much of
Bak burada Esma'nın aldığı markerlar.
Evet.
Bu artliner, pro markerlar falan.
drama, but I'm not ready to give in. Ah,
Bak şöyle renk var.
I don't wanna see us going on and off again. Baby, all I really want is only on from now. Every time I see a glimpse of your good side, I start wondering how I could make it last a little longer.
Sen bundan al.
Say you wanna fix our problems. How long should I be waiting? Feels like I've had too much of drama, but I'm not ready to give in.
Hı, Zülal bak. Buradan kenarlarından tırtıklı bir şekilde koparabiliyorsun.
Hmm, çok güzel. Kapak şeyi.
Bak.
Aa, çok güzel.
Bunlar şey eski. Bak. Büyükleri de var. Bence çok güzeller. Bilmiyorum, ben al alacağım bunlardan.
Postitler de çok güzel duruyor.
Evet, onlardan da var.
I don't wanna see us going on and off again. Baby, all I really want is.
Tekrardan merhaba, biz eve geldik. Aşırı çok yorulduk. Şimdi ise size aldıklarımı göstereceğim. Zaten çok bir alışveriş yapmadım çünkü geçen seneden kalan eşyalarım da vardı. Onları da kullanacağım. Ben alışverişimi Hakikat Kırtasiye'den yaptım. İlk önce şöyle şeffaf bir dosya var. Bu dosya yedi buçuk liraydı. Dik koyuyorsunuz ve cırt cırtlı şeffaf bir dosya. Onun dışında görünmez bant aldım. Bunun da fiyatı dört liraydı. Hemen açalım. Şöyle. Böyle washing tape'ler var. Renkleri çok hoşuma gitti. Bunların da tanesi altı liraydı. İki tane Faber-Castell sıfır yedi uç. Faber-Castell'in sınav silgisi. Silgi üç lira, bu uçlarda iki lira filandı. Bir tane şöyle kalemin ucuna takmalık bir süs. Çok tatlı. Bunun da fiyatı bir yetmiş beşti. Sayfa kenarı post-it'i aldık. Böyle bunlar da Big Point markasının. Stabilo'nun böyle yeşil renk bir kalemi. Ve son iki ürünüm kaldı. Bir tanesi şöyle nar çiçeği renginde bir, e, işaretleme kalemi. Diğeri de Swinkle serisinden yine nar çiçeği bir renk. Benim aldıklarım bu kadardı. Şimdi size ablamın aldıklarını göstereceğim. Ablam kendini tutamadı. Benden fazla aldı. İlk önce defterlerle başlayalım. Gıpta markasının böyle dört tane defterini aldı. Pastel renkleri çok güzel. Şimdi renklerini teker teker göstereceğim. Bir tane fıstık yeşili var. Burada mor var. Bir de şöyle renkleri. Bunların da tanesi on beş lira. Annem bu videoyu izler.
Annemle babam özellikle.
Onun dışında böyle bir defter var. Bu Hakikat Kırtasiye'nin kendi markası. Buna da sor, e, yapamadığı, yanlış yaptığı soruları yapıştıracakmış. Bu da, bunun da tanesi on yedi buçuk lira. Birlikte açalım.
O diğer defterler yüz yirmişer yaprak ve kareli. O çizgili kaç yapraktı?
yüz altmış. Bu arada bu sert kapak. İçi çizgili.
Ha, yanlarında cırt cırtları da var. Koparabiliyorsun sayfayı.
Hmm, evet güzel. <laughs> Ve şöyle bir dosya.
İlkokul bire gittiğim için.
Bunun tanesi sekiz lira. Ay tanesi neden diyorum. Bu sekiz liraydı. Böyle arılı, çok tatlı aslında. Faber-Castell'in bir dosyası. Cırt cırtlı.
<laughs> Şimdi gerçekten ilkokul bire gittiğimi zanneden olur. <laughs> Derler ablam bire mi gidiyor?
Bir de böyle bir defter var. Bu da çok tat-, tatlı mı? Bir de böyle bir defter var. Bunun da ta- ay tanesi deyip duruyorum ya. Bir de böyle bir defter var. Bu da Gıpta'nın bir defteri ve sekiz buçuk T L. Kapağı çok güzel. Böyle eski resimlerden eski res ha, bunun birçok modeli vardı. Böyle eski resimleri koymuşlar. Ve içi çizgili, aynı zamanda böyle kopartabiliyorsunuz şuralarından.
Hmm. Şuralardan kopuyor.
Ve bence fiyatı bu deftere göre çok iyi.
Kaç yaprak o?
altmış. Ve, e, böyle bir poşet kaldı. Yine o da böyle sayfa kenarı... Ay ters çevirmişim. Ablam da yine böyle sayfa kenarı post-it aldı. Bunlar çok değişik. Ben hiç böyle görmemiştim. Sadece sayfanın kenarında gözüken yeri boyalı. Diğer kısım beyaz. Gerçekten görmemiş gibi <laughs> diyeceğim ama görmüş yani. Ya <laughs> dört tane silgi aldı. Ee, bunların hepsi Faber-Castell markasının bu siyah silgisi. Bunlar da renkli silgileri. Yine uç. Fosforlu sarı kalem. Bunlar Faber-Castell'in. Ablam bunları bayağı kullanıyor. Ve burada Stabilo Pen altmış sekiz kalemleri var. Şöyle.
Aa, senle aynı renk mi almışız üsttekini?
Hayır.
Ha.
Ablamda bunların seti var. Ama yine gidip gidip aynısını alıyor. Odasında üç tane açılmamış kalem var. Bir de hiç kullanmıyor. Bunlar böyle duruyor. Ama renkleri çok güzel.
Bunlar bayağı pahalıydı. Papermate markasının siyah ve kırmızı kalemleri. Aslında biz başka bir marka e, seviyorduk ama ondan kalmamış.
Surf.
Aynen. Ve şöyle bir kedicik var. Bu da yine e, kalemin arkasına takılıyor. Üstünde de Freedom, özgürlük yazıyor. <laughs> Ablamdan öğrendim bu arada Freedom'un ne olduğunu. Şimdi e, kalemler böyle. Kalemlere geçmeden önce bir şey anlatmak istiyorum. Ben etrafta geziniyorum, video falan çekiyorum. Bir baktım ablam <laughs> eline bunları almış dolaşıyor. Bir de hani aynı ton. Hani tamam pembe, mavi, yeşil alsa anlayacağım da aynı ton üç tane kalem. Bir de bunlardan odasında üç tane açılmamış daha var. Bir ara ablamın kalemlerini de sizlere gösteririm. Yani açılmamış bir sürü odasında kalem falan görürsünüz. Yani set falan. Ee, bunlar da Artline markasının şöyle üç tane neredeyse aynı renk kalemi.
Ama bir şey diyeyim mi? Ben onları elime aldım. İlk önce şu en üsttekini aldım. İşte onu alacaktım sadece. Sonra baktım diğeri de güzelmiş. Sonra baktım en sondaki de güzelmiş falan.
Bir de
Ya dedim hepsini alayım, bir şey olmaz.
Bir de bunların böyle farklı farklı biraz daha ton ton gözüküyor ama ton ton dedim yani tonları farklı bir şekilde gözüküyor ama bence kağıtta aynı gibi gözükürler. Bu da e, sıfır dört üç. Evet, bizim aldıklarımız bu kadardı. Umarım videomuzu sevmişsinizdir. Bu arada dediğim gibi geçen seneden kalan ürünlerimiz olduğu için çok büyük bir alışveriş yapmadık. Videomu...
Yani sen yapmadın galiba.
Evet. <laughs> Video...
Aa, şeyleri göstermeyi unuttum.
Ne? Aa, defterlere. Ben...
Ve
Tam videoyu kapatıyorduk. Sonra aklımıza birkaç bir şeyin olduğu da aklımıza geldi. Hemen bunları da ekleyeyim. Böyle iki tane tatlı defter. Bunlar bana hediye geldi. Koalalı bir defter. İçi böyle çizgili. Çok güzel bir defter. Bir de burada lastiği de var. Aynı zamanda bir de şöyle ananaslı var. Şimdi bir de ablamınkileri göstereyim. Ablamınkiler daha da tatlı. Kirpili ve şöyle çiçekli, bakar mısınız? Özellikle bu kirpili. Çok tatlı.
kirpikleri senin kirpiğine benziyor.
Evet. Bir de böyle çiçekli var. Bunlar da yine lastikli. Bunlar dediğim gibi hediye gelmişti. Evet, bizim kırtasiye alışverişimiz böyleydi. Dediğim gibi geçen seneden kalan kırtasiye alışverişimiz de vardı. Fiyatlar zaten uçuktu, daha da uçmuş. Umarım videomu sevmişsinizdir. Diğer güzel videolar görüşmek üzere. Hoşçakalın.